Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Bakara suresinin yüz altıncı ayetinden yüz on ikinci ayetine kadar okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bir ayetin hükmünü yürürlükten kaldırır veya onu unutturursak, ertelersek mutlaka daha iyisini veya benzerini getiririz. Bilmez misin ki Allah her şeye kadirdir. Açıklamamız, sonra gelen bir ayetin daha önceki ayetin hükmünü yürürlükten kaldırmasına nesh denilir. Allah Teala, insanlığın medeni ve kültürel gelişmesine ve bu gelişmenin doğurduğu ihtiyaçlara uygun olarak gerektikçe yeni peygamber ve kitaplar göndermiş, öncekilere ait bazı hükümleri yürürlükten kaldırmıştır. Naslarının hükmü ebedi olan Kur'an-ı Kerim nazil olurken, bu döneme mahsus olmak üzere bazı ayetler diğerlerini neshetmiştir. Ancak bunların sayısı oldukça azdır ve ilk İslam neslinin terbiye ve intibakını temin maksadına yöneliktir. Estağfirullah. Yine bilmez misin, göklerin ve yerin mülkiyet ve hükümranlığı yalnızca Allah'ındır. Sizin için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Yoksa siz de ey Müslümanlar, daha önce Musa'ya sorulduğu gibi peygamberinize sorular sormak mı istiyorsunuz? Kim imanı küfre değişirse şüphesiz dosdoğru yoldan sapmış olur. Açıklamamız, peygambere çok soru sorulması, hükümlerin çoğalmasını ve daralmasını gerektirir. Onun için Medine devrinde bir ara soru sormak yasak edilmiştir. Estağfirullah. Ehli kitaptan çoğu, hakikat kendilerine apaçık belli olduktan sonra, sırf içlerindeki kıskançlıktan ötürü sizi imanınızdan vazgeçirip küfre döndürmek istediler. Yine de siz, Allah onlar hakkındaki emrini getirinceye kadar affedip bağışlayın. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir.
Namazı kılın, zekatı verin. Önceden kendiniz için yaptığınız her iyiliği Allah'ın katında bulacaksınız. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarınızı noksansız görür. Ehli kitap, Yahudiler yahut Hristiyanlar hariç hiç kimse cennete giremeyecek dediler. Bu onların kuruntusudur. Sen de onlara, eğer sahiden doğru söylüyorsanız delilinizi getirin de. Bilakis kim muhsin olarak yüzünü Allah'a döndürürse, Allah'a hakkıyla kulluk ederse, onun ecri Rabbi katındadır. Öyleleri için ne bir korku vardır ne de üzüntü çekerler. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğruyu söyledi. Bu ayetle ilgili de bir açıklamamız var. Bu ayette Allah'a kulluk etmek ihsan vasfına bağlanmıştır. Yani bir kimse ibadet etmekle kendisini kurtaramaz. Kendini kurtarması için muhsinlerden olması gerekir. Muhsin, yaptığı işi Allah için yapan, sadece ondan korkan, o sebeple işini noksansız bitiren ve her işin hakkını veren kimse demektir. Bütün günahlarımızın affı için, bütün hayırlı dualarımızın kabulü için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için El Fatiha.